Peçete Tamam aşkım, tamam. Aç ağzını. iki bin on üçte beri rahatsızdır. Ee, İstanbul'da bir tedavi görüyor Şişli Etfal Hastanesi'nde. Ondan sonra doktorlar e, ameliyatına yanaşmıyordular. Beyin sapından olduğu için kimse ameliyatına yanaşmıyor. Şu anda her şey artık her şey Allah'a kaldı bunun. E, elimiz kolumuz bağlı. Ben bir hastaneye çare bulamıyorum. Maddi durumda olmadığı için bayağı sıkıntılar çekiyorum ve artık kirada oturuyorum. Ee, tek isteğim odur benim. Sadece tek eşimin iyi olmasını istiyorum ben bunu. Tedavi olmasını istiyorum. Bir bakalım eğer iyi bir doktorlar çıkarsa. Bir beyin tümörü olduğu için iki kez de biyopsi ameliyatı oldu. Bunun e, sonuçlar hepsi temiz çıkıyor ama hastayı görüyorsunuz sol tarafı F F şu anda hastalık, e, hasta şu anda ya atalıktır. Ben bakıyorum buna, çalışmıyorum. İki, iki tane çocuğum var. Ben sadece çocuklarım tek isteği annesinin sağlığının kavuşmasını istiyoruz biz. Erzurum'da iki kez götürdüm. Bir türlü ameliyatına yanaşmıyorlar. Hangi doktora gelsem hep elim boş geliyor. Sadece tek kelime şöyle, hastaya bir şey yapamıyoruz. Bu hastanın çünkü ameliyatı bayağı sıkıntılı olduğu için yapamıyorlar bu, bu onun. Ondan sonra benim hastamı alıp al götür dedi. Artık her şey takdir ilahi bu bunu dedi. Bekleyin dedi. Şu anda eşimi gördüğünüz gibi şu anda yatalıktır ve ölümünü bekliyor eşim de. Çaresiziz, elim kolum bağlı, bir şey yapamıyorum. Tek isteğim odur benim, sadece bir an önce eşimin sağlığının olmasını istiyorum ben bunu. Türkiye'de olmasa da belki Avrupa'da bu bunun illaki bir çaresi vardı bu eşimin. Gözümün önünde şu anda eşim erip gidiyor bunu. Tek isteğim odur benim devletten, sadece tek şey isteğim odur benim, eşimin bir an önce sağlığının olmasını istiyorum ben bunu.
Biz küçükken hiçbir şey yaşamadık. Umarım ileriki zamanlarda da bu güzel şeyi yaşarız. Anne duygusunu yaşarız inşallah. İnşallah biz e, parklarda böyle dolaşırız, gezeriz. Annemiz başımızda olur. Annemiz bize yemek yapar. Ben kaç yıldır anne yemeği yemiyorum. Ne zaman olsa Allah razı olsun teyzemler, halamlar gelip yemeğimizi yapıyor.
Yani her biri de gelse yardım etse hiçbiri anne yerine tutmaz. Allah etmesin eğer an- annemiz ölürse biz böyle ortalıkta kalırız. O yüzden ben herkese sesleniyorum buradan, anneme yardım etsinler. Biz bu yaşta annesiz kalmak istemiyoruz. Biz bu yaşta e, yani boynu bükük kalmak istemiyoruz. Öksüz, yetim kalmak istemiyoruz. Ben sabah kalkıyorum, evimizi toparlıyorum. Kahvaltı veriyorum. Sonrasında da annem yani hiç kalkamadığı için yani kendim hazırlanıp kendim gidiyorum. Annesi kalksın, ona yar- yani yardımcı olsun, ödevlerinde yardım etsin, onun başını okşamasını yani kim istemez ki biz de istemeyelim.
Annemin iyileşmesini istiyorum. Onunla oyun oynamak istiyorum. Onunla gezmek istiyorum. O kalkıp beni okula göndermek istiyorum.
Ne yapalım? Elimde olan değil de Hanife. Tek elimiz şeyimiz Allah'tır artık. Allah da dermanı eylesin inşallah. Çare bulamıyorum ben. Ne yapayım ben? Allah'a kalmışız daha. Amin ya Rabbim amin. İnşallah iyi olacaksın Allah izniyle. Tek isteğimiz odur. Senin bir an önce sağlığına kavuşmanı istiyoruz sadece. Tek isteğimiz odur. Bir şey istemiyorum ben.